Çok kirlendi ya. Hizmetçi mi alsam acaba evime ya? Düşünmem lazım. Dur, dışarıda biri var. Kim o? Aa. Buyur diyelim arkadaş. Yani buyur bakalım, sen kimsin? Arkadaş hizmetçi olayım mı? Tamam diyelim yani. Olsun bence. Zaten evin çok kirlenmiş. Ben de tam hizmetçi aramaya gidiyordum. Seviniyor. Ama şöyle diyelim ki yani aylığını da bilsin. Aylık aylık yüz T L diyelim bakalım. Aylık yüz T L. Ee, gelsin bakalım. Arkadaşlar hizmetçiliğini yapmazsa onu hapse atacağım. Şş, ben aslında bir dolandırıcıyım. Sakın söylemeyin. Evi sil. Evi sil. Ben de şurada oturayım. Ee, bura nereye çıkıyor? Ya hapse atılmazsa mı iyi gerçekten? Hapse atılırsa? Ya hızlı yap şu işini. Şimdi arkadaşlar kesin geçidi atacağım. Hihihi. Benim dolandırıcı olduğumu. Şunu kaldırayım. Hmm. Gel diyelim. <laughs> Hihihihi. Arkadaşlar onu kaçıracağım. Gizli geçide götüreceğim onu. Bir dakika arkadaşlar. Kapıyı da kapattım. Ha. Hihihihi. Şunu şuraya bırakayım. Kapıyı da kapatayım. Lan ben de içeride kaldım. Aç kapat. Bayıl. Bayıl. Ay sus bakayım, sus. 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 Heh, sustu. Dur bunu da gizli geçide kapatayım. Şimdi.
Öldüreyim şunu da ya. Hah, ölsün. Şimdilik işimi bitirdim. Daha sonra seninle görüşeceğiz. <laughs> Gizli geçti kapattım. Sus. Alttan bağırıyor. Sus. Neyse ben de şüphesiz dışarı çıkayım bari. Neyse şu yazım gitsin de öyle çıkayım bari. Ay çok bağırıyor. Neyse ben de artık evime çıkayım bari. Ama polise verirse beni ben ne yapacağım? Neyse dur başkalarını mı kaçırsam ne yapsam? Bu kimmiş? Bu kim ya? Kapısı da açık enayi. Ay bu da beni kaçırırsa görürüz. Televizyon ya. Üf, küfür etmeyin ya lütfen. Bu arada videoyu durdururum bakın. Abone olmazsanız eğlence biter. Gamze Karta videosunda bir, bir sürü yorum yapın. Gidelim bakalım da. Beren Hanım yardım edin diye bağırıyor ya aşağıdan. Aa. Ay, bu da bir susmadı be. Neyse aşağıda gizli bölümüme ineyim. Şurada kapatayım da belki evlerime birisi gelirse. Sus dedim sana ya, sus. Sus. Yeter ya. Allah Allah. Ne kadar da çok bağırıyor ya. Gerçekten bayılacağım artık. Çok bağırıyor. Ay niye açıyorum? Bantlayacağım seni. Bantlayacağım seni. Bantlayacağım.
Ha ha ha, öldü. Bunu dur mezara götüreyim. Yes. Neyse bunu artık mezara götüreyim. Hizmetçim de öldü. Artık kendime yeni hizmetçi bulup onu da öldürebilirim. Evet. Dur neyse.
Ediyor musun sen?
Gideyim bari. Şunu öl şunu mezara götüreyim bari.
Ediyorum.
Ne yapayım artık, çöp oldu. <laughs> Dur ceset götürdüğümü kimse görmesin, bekle. Dur şunu da bir getirsem. Allah! Biri geldi. Ha şimdi kaçırayım bunu. Mezara götüreceğim.
Sen onu nasıl aldın?
Kihihi. Neyse dur. Allah! Gördü hepsi.
Hayır, biz polis merkezine gittik.
Oldu.
Helikopter. Bu premium üyeli değil mi? Helikopter de premium üyeli.
Ya. Ya. Neyse dur götüreyim bunu bari. Heh şurası iyi. Gel bakalım. Görürsün sen. Ya öf düşmesene. Ha bak yanımızda bu hastane, o öbür yanında da ha, polis yeri var. Allah Allah. Hapse atacağım seni yüzünden. Ha, şöyle bırakayım. Çok güzel. Ya. Dur ya vazgeçtim. Buraya koymayacağım. Buraya belki başkaları girer. Heh, şuraya gireceğim. Dur gel buraya. Ay, nereye düştü ya? Kıyafet değiştiriyor.
Tamam.
Gel. Sana gel dedim. Dur şunu ezeyim bari iyice ölsün. Ha. Ha. Ha.
Haydi.
Ha. Gel. Gel. Ay. <laughs> Öldü. Dur en iyisi bunu şey pazar arabasıyla götüreyim. Nasıl olsa her zaman yanıma alırım. Ya da ameliyat şeyiyle getireyim bari. <laughs> Seni öbür mezara götüreyim. Lan! Tamam. Hı. Şöyle. O diyelim kendin çık ya.
Nerede?
Heh, şimdi aldım. Dur şuraya koyayım da burası gizli. Burada kalsın.
İşte sağlamış kafası olması için ben bakacağım dövmeye bak.
Hihihi. Öldü. Dur buraya çıkmaması için buraya engel de koyacağım.
Şunu yapmaya çalışıyorum.
Gir.
Ben ne yapmaya çalışıyorum?
Gir ya gir. İyi misin sen? İnanamıyorum. Çabuk kaçmam lazım buradan. Polis haber verecek. Olamaz. Arkadaşlar ne yapacağım? Bana yardım edin. Başıma geldi. Lan. Üf. Şimdi bir de bununla uğraşıyoruz. Neyse şimdi hızlı hızlı evime gitmem lazım. <gasps> Polis! Eyvah! Kaç! Dur evimi de satayım da. Prens derin fark etmesin çabuk. Başka ev alacağım. Hı. Dur normal ev alayım da. Beni fark etmesinler. Normal biri olduğumu sansınlar. Hmm, hangisini alayım ki şimdi bir de?
Bak. Şuradaki
Hangi ev alsam acaba ya? Dur şunu alacağım. Şunu şunu. Ha, şu. Ay. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ee, videoyu beğendiniz bu arada değil mi? Yani. Şimdi polislere de yakalanmadım yani. Normal bir olarak çıktım. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Ver.